Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel mu'minun vel mu'minatu ba'dhuhum evliyâ'u ba'dhin ya'muruna bil ma'ruf ve yenhevne 'anil münker ve yuqimus salate ve yu'tuz zekâh ve yuti'ullaha ve yuti'unallaha ve rasûleh. Ulaike seyerhamuhumullah. İnnallâhe azizun hakim. Sadakallahul azim. An Ayşe radıyallahu anha anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle mâ zâle yusîni Cibrîlü bil câr hattâ zanantu ennehu seyuverrisuh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere komşuya güven vermek meselesinden bahsetmeye çalışacağım inşallah. Başta okumuş olduğum Tevbe suresinin 71. ayetine Rabbimiz mealen mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdır. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarlar. Namazı dosdoğru kılar, zekatı verirler. Allah'ı ve Resulüne itaat ederler. İşte bunlara Allah pek yakında merhamet edecektir. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Hazreti Ayşe'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cebrail bana komşu hakkını korumayı o kadar çok tavsiye etti ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacağını zannettim. Asr-ı Saadet'te şöyle bir kıssa anlatılır. Mekke'nin fethi sırasında sancaktarlık yapan Huveylid bin Amr'ın anlattığına göre birlikte oldukları bir sırada Peygamber Efendimiz art arda üç kez vallahi iman etmemiştir der. Meraklanan sahabiler kim ya Resulallah diye sorunca imamın hayatın anlamı olduğunu bilen ashab-ı kiram için iman etmemiş olmaktan daha büyük zarar ve iflas olamaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yemin ederek iman etmediğini söylüyorsa böyle bir insan dünyada da ahirette de kaybetmiş demektir. Bu yüzden merakla sorarlar. Kim ya Resulallah? Peygamber Efendimiz cevap verir. Komşusunun kötülüklerinden emin olmadığı kimse.
Buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerimiz, buraya kadar anlattıklarımızdan hissemize düşenler şunlardır. Müminlerin ortak nitelikleri birbirlerinin dostu olmaları, birbirlerine iyilik etmeleri ve birbirlerine yardımsız bırakmamalarıdır. Sevincimizin ve üzüntümüzün ilk ve en canlı şahitleri komşularımızdır. Yüce dinimiz İslam, iyi bir komşuyu mutluluk kaynağı olarak görmekle birlikte komşuya yapılan eziyeti ise şiddetle reddeder. Mümin, insanların canları ve malları hususunda güvendiği kişidir. Müslüman ise elinden ve dilinden insanlara zarar gelmeyen kimsedir. Dolayısıyla kötülük yapabileceği kaygısını komşulara yaşatan kimse, kamil anlamda iman etmiş olamaz. Komşu için her türlü ikram ve yardımın en değerlisi ona güven ve huzur vermektir. Rabbimiz komşularımıza karşı vefalı olmayı, komşularımızı gözetebilmeyi, Efendimizin buyurduğu üzere, yani iman etmiş olmaz buyurduğu üzere komşusu bu konuda hassasiyetli olanlardan eylesin bizleri. Rabbimiz anlattıklarımızı amel edebilmeyi önce kendim olmak üzere cümlemize ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.